Haberler.com izleyicileri merhaba. Bugün sizlere yirmi yedi Aralık'ta sıfır üç otuz üçte Yengeç Burcu'nun dört derece elli sekiz dakikasında gerçekleşecek olan dolunay ile ilgili bilgiler vereceğim. Dolunay normalde gergin enerjiler barındıran bir etkide olur. Ancak e, uzun süredir görmediğim güzellikte bir dolunay enerjisi var. E, dolayısıyla da yılı bireysel anlamda güzel kapatacağımızı gösteren etkiler var. Yengeç, akrep, balık, aynı zamanda da toprak grupları olan Başak, Oğlak ve Boğalar için ekstra olarak daha güzelliklerin geleceği iki haftalık bir dönem var. Ee, tabii ki bireysel haritalarda da bu burçlara yerleşmiş gezegenleriniz olacaktır. Dolayısıyla aslında yüzde seksenimizi çok olumlu etkileyecek güzel bir dolunay enerjisi var. Ufak gerilimler olsa bile çok kolaylıkla çözülecektir. Ee, ilahi korumanın olduğu bir etki var. Havada aşk kokusu var. Hayallerindeki aşkı bulma fırsatını yakalayacak özellikle en çok akrepler ve balıklar. Bu dolunayda dikkat edilmesi gereken bir konu var. Maddi konularda bir aldatılma, kandırılma, dolandırılma riski yüksek. Ee, hele de Merkür'de retroyken e, lütfen e, bu tarz böyle cazip kazanç önerilerine, e, çok cazip görünen, e, çok realist olmayan tekliflere sıcak bakmayın. Şimdi bu on beş gün etkili olduğu için zaten on iki Ocak'tan itibaren bunları biraz daha düşünerek karar verirseniz zarar etmeden kurtarmış olursunuz. Çünkü biraz kafalar bulanık olacağından dolayı bu iki haftalık dönemde yanlış karar verme riskiniz yüksek. Bu arada şunu belirtmekte fayda var. Yılda üç tane çok şanslı gün olur. Bu o, dolunayın gerçekleştiği gün o üç şanslı günden de bir tanesi aynı zamanda. E, bu nedenle de e, ekstra ekstra şanslı bir gün. Önemli bir işiniz varsa, önemli bir görüşmeniz, konuşmanız, yapmanız gereken bir şey varsa, bir süredir harekete geçmeyi ertelediğiniz e, bir durum varsa, e, imzalı konu olmamak kaydıyla, çünkü şu an Merkür Retro, İmza olmayan tüm işlerle ilgili yirmi yedi Aralık'ı değerlendirebilirsiniz. Burada dikkat edilmesi gereken özellikle eş ya da ortakla ilgili iletişim sorunları, yanlış anlaşılma, yanlış anlama, karşı tarafın söylediği sözleri art niyetli değil de iyi niyetli olarak söylediğini düşünerek hareket ederseniz aslında bir sorun olmadan da konuyu kapatabilirsiniz. Evet, gelelim dolunayın burçlara göre etkisine. Koç burcuyla başlıyorum. Sevgili Koç ve yükselen koçlar, bu dolunayla birlikte Özellikle maddi konularda, hedefinizle ilgili, amacınızla ilgili konularda çok şanslı destekler, etkiler alıyorsunuz. Özellikle de evle ilgili, ailenizle ilgili bir takım konular varsa bunlar aslında bir çözüme ulaşıyor. Pozitif yönde neticeleniyor. İşte mesela ev alacaksanız bu dönem onunla ilgili olumlu gelişmeler ya da eğer bir emlak yatırımı yapacaksanız ya da taşınacaksanız tüm bu olaylarınız artık bir anlaşmaya, sözleşmeye bağlanacak şekilde netleşiyor. İmzaları üç Ocak sonrasına bırakırsanız daha da güzel olur. Evet sevgili boğa ve yükselen boğalar, bu dolunay sizin iletişim alanınızda, kardeşler, yakın çevreyle ilgili alanınızda gerçekleşiyor. İşte bir araba alacaktınız, bir elektronik cihaz alacaktınız. Bunlarla ilgili bir kararsızlık yaşıyordunuz. Bu kararı artık netleştireceksiniz. Ancak alımı yine üç Ocak sonrasına bırakmanızda fayda var. Özellikle de sorunlu devam eden bir ilişki durumunuz varsa, işte yakın çevrenizle, arkadaşınızla, kardeşinizle, kuzeninizle, bunlarla ilgili de aslında pozitif gelişmeler olacak. Bir orta yolu bulacaksınız. Tabii ki bu dolunay özellikle biraz önce videoda da söyledim. Toprak gruplarına ve su gruplarına çok büyük şans verdiği için, Jüpiter de özellikle boğada olduğu için bu şanslı günde yurt dışı eğitim konularında bir hukuki konu varsa onunla ilgili, uzak akrabalarınızla ilgili bir durum varsa, dış ticaretle ilgili bir işiniz varsa çok pozitif yönde netice alacağınız etkiler var. Evet sevgili ikizler ve yükselen ikizler, dolunay sizin değerler alanınızda gerçekleşecek. Bu da eğer bir maaş artışı ya da iş değiştirme gibi konular varsa gündeminizde bu dolunayla birlikte netlik kazanacak. Destekleyici, yüzde seksenimizi destekleyici bir dolunay enerjisi olduğu için muhtemelen istediğiniz yönde güzel bir değişiklik olacak. Diğer yandan ummadığınız bir ek kazanç gelebilir. Eşinizden kaynaklı ya da miras kaynaklı bir kredi çekecekseniz bu krediyi çekme potansiyeli oluşabilir, şartları oluşabilir. Destekleyici güzel bir dolunay da sizi etkileyecek. Evet sevgili yengeç ve yükselen yengeçler, dolunay burcunuzda gerçekleşiyor ve çok şanslı günde bir dolunay gerçekleşiyor. Maksimum faydayı sağlayacak olan sizsiniz. Her konuda e, destek alıyorsunuz bu dolunaydan. Tüm belirsizlikleri netleştirip yol alabileceğiniz, Aşkta, parada, işte, işte her tür konuda artık hayatınızda ne varsa netleşmesi gereken iki haftalık dönemi güzel değerlendirin. İmzalı bir işiniz varsa üç Ocak sonrasına bırakın. Evet sevgili aslan ve yükselen aslanlar. Dolunay sizin e, kapalı alan ve karma evinizde gerçekleşiyor. E, ve e, öyle bir e, etkiyle geliyor ki size tam olarak aslında ektiklerinizi biçeceğiniz enerjiler var. yüzde sekseninizi çok pozitif anlamda etkileyecek güzel bir etki var. Şimdi tabii ki bazı aslanlar artık tempodan yoruldunuz ve biraz daha içe dönme, duygusal olarak biraz daha aileye, evine yönelme eğilimi olacak bu dolunayla birlikte. Biraz içsel sorgulama ve öze dönüş yaşayacaksınız. Diğer yandan da hak edişlerinizi alacaksınız. Evet sevgili Başak ve yükselen Başaklar, bu dolunayla birlikte sosyal çevrenizdeki olaylar belirginleşiyor, netleşiyor. Bir hayaliniz, hedefiniz varsa onunla ilgili artık biraz muallakta kalan konular somutlaşacak. Başak Burcu da bu dolunaydan çok şanslı etkiler alıyor. Özellikle de kendinizi biraz daha hayat sahnesinde ön plana atmak isteyeceksiniz. Kendi varlığınızı göstereceksiniz. E, yurt dışıyla, eğitim, hukukla ilgili konularda, dış ticaretle ilgili bazı konularda da e, fırsatlar ve şanslar sizi bekliyor. Evet sevgili terazi ve yükselen teraziler, dolunayla birlikte kısa vadeli hedefinizle ilgili olaylar belirginleşecek. yüzde seksen oranda istediğiniz şekilde sonuçlanacak. Aynı zamanda eğer bir kariyer hayatınız varsa ve bununla ilgili kararsızlıklarınız varsa netleşeceksiniz artık. Ya iş değiştireceksiniz, ya istifa edeceksiniz, ya da belki de bir seviye atlayacaksınız, terfi alacaksınız. Belirsizlikler artık sonlanıyor. Büyük ihtimalle pozitif sonlanacak. Evet sevgili akrep ve yükselen akrepler. Dolunay sizin dokuzuncu ev alanınıza gerçekleşiyor. Burası da e, hukuki konular, e, yüksek öğrenimle ilgili konular, eğitimle ilgili konular, uzak akrabalar, yurt dışı bağlantılı konularla ilgilidir. E, dolayısıyla bunlarla ilgili bir takım girişimleriniz varsa artık olumlu yönde bir netice alacaksınız. Hele de sorumluluklarınızı tam olarak yerine getirdiyseniz, disiplinle hareket ettiyseniz çok güzel şanslı etkiler sizi bekliyor. Aynı zamanda bekar akrepler için hayalindeki aşkı bulma fırsatı olan bir dolunay, çok şanslı bir dolunay sevgili akrepler.
Ee, önümüzdeki on beş günü iyi değerlendirin. Ama ilişkiler anlamında, sözleşmeler anlamında e, bir e, yeni başlangıç yapacaksanız üç Ocak sonrasına bırakın. Evet sevgili yay ve yükselen yaylar, dolunayla birlikte sorunlu bir miras işiniz varsa neticelenecek. Bir kredi başvurunuz varsa sonuç alacaksınız. Ee, ekstra bir kazanç gelebilir bir yerden. Özellikle ailenizin e, desteği gelebilir bir şekilde, beklenmedik bir şekilde. E, çekirdek aileniz olabileceği gibi kendi ailenizden de bir destek gelme ihtimali olan bir dolunay var. E, yüzde seksenimize pozitif geleceği için sizin için de destekleyici olma ihtimali yüksek. E, şimdi sizin e, burcunuzda, Mars burcunuzda devam ettiği için birazcık bu aralar enerjiniz yüksek. Bu birazcık eğer kontrollü kullanılamazsa öfkeye de dönüşebilir. Ve bu dolunayda bir uyarı yapmıştım. Parasal konularla ilgili yanılma, aldanma, aldatılma etkilerini en çok alan iki burçtan birisiniz. Dolayısıyla da cazip maddi teklifler gelirse eğer lütfen on beş gün sonraya kararınızı bırakın. Bu iki haftalık dönem içerisinde evet demeyin. Evet sevgili oğlaklar. Bu dolunay sizin yedinci ev alanınızda gerçekleşiyor. Yani evlilik, ortaklı işlerle ilgili alanda gerçekleşiyor. Bekar bir oğlaksanız bu dolunayla birlikte iki haftalık dönem içerisinde bir evlilik kararı alabilirsiniz. Eğer e, sorunlu bir e, evlilik varsa, sorunlu bir ilişki devam ediyorsa e, bu ilişkiye son verme kararı alabilirsiniz. Ancak emin olun bu karar doğru karar olacak. Çünkü çok şanslı bir dolunay etkisi var. Bitiyorsa sizin hayrınıza olacaktır. Bunu aklınızda tutun lütfen. Eğer ortak bir iş kurmayı düşünüyorsanız da iki haftalık dönem bunun için çok destekleyici. Fakat anlaşmayı, sözleşmeyi üç Ocak sonrasına bırakıyorsunuz. Bir bekar oğlaksanız ve hayatınızda biri yoksa da bu şanslı dolunayla birlikte yeni bir aşk hayatınıza gelebilir. Evet sevgili kova ve yükselen kovalar. Dolunayla birlikte günlük koşturmacalarınızla ilgili konular netleşecek. Ee, işte evcil hayvanınızla ilgili bir olay varsa o kesinleşecek. İşinizle ilgili bir durum varsa işte değiştirme, zam, işten çıkma ya da çalıştırdığınız, yanınızda çalıştırdığınız kişilerle ilgili belirsizlikler varsa bu konular netleşecek.
Eğer bir sağlık tetkiki yaptırıyorsanız bu dönem e, teşhis konulacak ve bu e, dolunay pozitif enerjili bir dolunay olduğu için yüzde seksen oranda e, eğer bir hastalığınız varsa da zaten hızlı bir şekilde çözüme ulaşacaktır. Evet sevgili balık ve yükselen balıklar, e, bu dolunayın en şanslı burçlarından birisiniz. Sorumluluk aldığınız tüm konularla ilgili aslında hak edişlerinizi alabileceksiniz. İlahi koruma desteğini de aldığınız etkiler var. E, bu dolunayda tek dikkat etmeniz gereken konu birazcık kafanız dağınık ve bulanık olduğu için özellikle maddi konularda e, temkinli adım atmanız gereken bir dönem olması. Bu iki haftalık süreç içerisinde lütfen önemli maddi alım, satım, e, anlaşmalardan uzak durun. E, üç Ocak'tan sonra biraz daha değerlendirmeye başlayın. E, on iki Ocak'tan sonra da net kararınızı verirseniz en sağlıklı kararı vereceksiniz. Ve eğer bekar bir balıksanız da hayalinizdeki aşk bu dolunayla birlikte hayatınıza gelebilir. Evet, haberler nokta com izleyicileri, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sosyal medyada da takiplerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.